Bir mumdur iki mumdur Üç mumdur Dört mumdur On dört mumdur Bana bir bade doldur Bu ne güzel bir gündür Anin ah Nina. Haninla, haninla. Bu küçe, uzun küçe, küçeye serdim keçe. Hak yoluna üç kurban, yar gele buradan geçe. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur. Dört mumdur, on dört mumdur.